Her yaş grubunda olduğu gibi okul çağı çocuklarında da çok büyük iki problem var. Aslında e, terazinin iki başka tarafı. Bir tanesi iştahsızlık, bir tanesi obezite. Bazı anneler ah benim çocuğum hiçbir şey yemiyor, keşke biraz fazla yese diye yakınır iştahsız çocuk anneleri. Bazıları ise ah benim çocuğumu durduramıyorum, keşke şunu yese de bıraksa diye yakınır. İşte ikisinin orta yolunu bulmak gerekiyor. İştahsız ve obez çocuğa yaklaşımımız nasıl olmalı? Bugün Nesrin Hanım'la bunu konuşacağız. Şimdi ilk olarak e, iştahsızlıktan başlayacağız. İştahsızlık bildiğiniz üzere e, bir çocuğun e, besin gruplarını yeterli olarak alamaması hali, yeme isteğinin bulunmaması aslında iştahsız olma hali. Tabii bunun bir sürü sebebi var değil mi Nesrin Hanım? Bu sebeplerden bize bahsedebilir misiniz?
İştahsız çocuk yeme ile sorunu olan çocuk demektir. Büyüme ve gelişmesi için yeterli gıdayı e, alamayan çocuktur. E, İştahsızlığın pek çok sebebi olabilir. En önemlisi tabii değişik hastalıklardır. Altında yatan herhangi bir hastalık var mı, bir organik sebep var mı? Önce bunu ayırt etmek lazım. E, tabii bunlar tedavi edilirse iştahı açılacaktır. Mesela vitamin ilaçları iştahsız çocuklarda çok kullanılır. Eğer çocuğun bir anemisi varsa, bir demir eksikliği varsa, çinko eksikliği varsa, B vitamini eksikliği varsa tabii ki bu vitaminleri yerine koymak iştahını açar. Ama normal, hiçbir eksikliği olmayan bir çocukta bu tür ilaçların da bir faydası olmaz. İştahsız denilen çocukların büyük çoğunluğu aile içerisinde bir takım psikolojik sorunların olduğu çocuklardır. Ya anne yemesi için baskı yapıyordur, küçüklükten beri yeme bir problem haline gelmiştir. Ya da annenin istediği kadar yemiyordur. Veyahut da yemek seçiyordur çocuk, sevdiği gıdaları bolca yiyordur da sevmediklerini yemiyordur. Ya da çocuk aslında yiyordur ama çok hareketli olduğu için kilosunu göstermiyordur. Yani iştahsız denilen çocukların aslında esas nedeni ortaya çıkarmak lazım.
Evet.
Anneyi de bu konuda ikna etmek için de biraz önce de bahsettiğimiz persentil eğrilerine bakarak çocuğun normal gelişiyor mu yoksa gerçekten gelişmesinde bir aksaklık var mı? Bunu bulmak lazım. Sebebin araştırılması gereken çocuklar persentil eğrisinde yüzde beşin altına düşen dilimde olan çocuklardır. Ama çocuk yüzde beş dilimle yüzde doksan yedi dilim arasında bir, e, şeydeyse, eğride bir yer alıyorsa bunda hiç telaşlanacak bir şey yok. Yeter ki hep aynı, e, düzende çocuk devam etsin. Yani, e, kilo al-, alırken birdenbire duraklayıp geriye düşmesin. Aynı eğride, e, gelişmeye, büyümeye devam etsin. O zaman bir problem yok demektir.
Ben de küçük bir anımı paylaşayım. Annem de benim çok iştahsız olduğumu e, düşünüyormuş. E, işte beni çocuk doktoruna götürdüğünde böyle annemin gözlerinin içine bakarak demiş ki hiçbir çocuk açlıktan ölmedi bugüne <laughs> kadar. Yani merak etme, ölmez.
Evet.
<laughs> Hani yedirmezsen o çocuk zaten acıktığında o yemeğe yönelmesi gerektiğini bilir. Dolayısıyla e, iştahsız çocuklarla ilgili de e, Nesrin Hanım'ın da dediği gibi altında e, hastalık temelli bir durum yoksa çok büyük kaygınız olmasın. Aslında e, çocuğunuza anne baba olarak e, doğru yaklaşımla bu iştahsızlığın altında yatan sebepleri çözmemiz e, büyük olasılıkla mümkün. E, peki neler yapmamız gerekiyor? İştahsız çocuğa nasıl yaklaşmamız gerekiyor? Öncelikle e, benim en çok önemsediğim e, kendi yemediğiniz ya da kendi yapmadığınız yeme davranışlarını lütfen çocuğunuzdan beklemeyin. Bir kere hep birlikte o yemeğe oturulmalı, o sofra adabını çocuk da görmeli. Ee, ne bileyim babasının ay ben brokoli yemem dediği bir çocuktan brokoli yemesini bence beklememeliyiz.
Hı hı. Çok doğru. <chuckles>
E, dolayısıyla e, dediğimi ye, yediğimi yeme değil, <laughs> çocuğunuza, dedi, çocuğunuza dediğiniz şeyi aynı zamanda yemenizi de tavsiye ediyoruz. Bir diğeri, e, çok büyük tabakta, çok böyle dolu dolu tabaklara gerek yok. Nesrin Hanım da zaten açıklamıştı. Küçük miktarlarda ve besinleri karıştırmadan, e, böyle püre kıvamında vermeden. Evet, küçükken bebeklik döneminde hep püre kıvamında veriyoruz ama e, ben karşılaşıyorum. Büyük çocuklara da bazen e, karıştırılıp verilebiliyor.
Hıı.
E, o zaman çocukların o besine dair aldığı e, tat duygusunu bilmiyor. Hangi besinin hangi tadı içerdiğini bilmediği için besinleri ayrı ayrı vermekte fayda var.
Evet.
Çocuk sofraya oturduğunda oranın e, bir yeme eylemi için olduğunu bilmesi gerekiyor. Sofraya oturduğunda en geç on beş dakika içerisinde yeme eylemi başlamalı ve otuz dakika içerisinde de yeme eyleminin kapanması gerekiyor. Orası ne bir sohbet alanı ne bir oyun alanı, orası bir yemek alanı. Bunu aslında çocuğumuza empoze etmemiz gerekiyor. Sizin eklemek istedikleriniz var mı Nesrin Hanım?
Vallahi bu söylediklerin hepsi çok güzel ve doğru şeyler. Yemek, e, çocuk bilmeli ki ben büyümek zor, büyümek için yiyorum. E, beslenme, doğru beslenmeliyim. Aile bu alışkanlığı çocuğa vermeli. Onun için de anne ve baba örnek olmalı tabii ki. Hep birlikte sofraya oturulup, Ee, anne baba sevmese bile çocuğu için faydalı gıdaları kendileri de tüketmeli ki örnek olsunlar.
Kesinlikle. Ee, tabii bu maddeleri artırmak mümkün ama genel olarak en temel düzeyde e, en azından bunlara dikkat ediyor olmanız iştahsız çocuğun iştahını artırmaya yönelik bence büyük bir adım olacaktır. Şimdi gelelim bir de obez çocuklara. Tabii iştahsız çocukları konuştuk. Bir de obez çocuklara değinelim. Benim en sık gördüğüm şey Nesrin Hanım, hep beden algısı üzerinden yaklaşılıyor. Evet, çocuğun kıyafetlerinin olması bir problem olabilir ama göz ardı edilen problem obezitenin aslında kronik bir hastalık olduğu. Konu hastalık olduğu için hemen size devrediyoruz <laughs> obeziteyi.
Evet. Obezite vücuttaki yağ oranının artmasıdır. Bu vücutta biriken yağ ileride bir takım hastalıklara tabii ki e, yol açabilir. Günümüzde çocuklarda şehir yaşamı, e, doğadan kopmak, eve kapanmak, kapalı ortamlarda vakit geçirmek obezite üstünde çok büyük bir etkisi var. Hele bu pandemi döneminde <laughs> artık e, neredeyse çocuklar sokağı unuttu diyebiliriz. Televizyon, bilgisayar karşısında çok vakit geçiren çocuklar, o arada sağlıksız böyle yağlı ve tuzlu atıştırmalıkları daha da çok tüketiyorlar. Aldıkları enerjiyi harcayamadıkları için vücutta yağ birikimine sebep oluyor. Obezite çok daha sık görünmeye başladı. Neredeyse dört çocuktan biri obez çağımızda. Obezitenin bu kadar önemli olmasının sebebi bir takım hastalıklara zemin hazırlaması. Vücutta yağ oranı artıyor. Bu kalp damar hastalıklarına ileride yol açabiliyor. Şeker dengesi bozulduğu için insülin direnci ortaya çıkıyor. Tip iki diyabet ortaya çıkabiliyor. Ayrıca karaciğerde yağlanma diyelim, diğer organlarla ilgili bir takım hastalıklar ileride gene çıkabilir. Erken ergenlik ortaya çıkabilir. Çocuğun hareketleri yavaşlar, bir takım kas ve kemik aksaklıkları ortaya çıkabilir. O yüzden obezitenin mutlaka teşhis edilip ve önlem alınması gerekir. Obez demek için bir çocuğa kilosu yeterli değil. Boy ve kilo oranı da çok önemlidir. Gene persentilerden bahsetmiştik. Bir çocuk yüzde doksan yedi persentilin üstünde kilosu varsa kilo persentilinde obez diyebiliriz ama daha sağlıklı olan ölçüm çocuğun boyuna göre ideal kilosuna kıyaslayarak e, hesaplamaktır. Mesela e, kısa boylu bir çocuğun kilosuyla uzun boylu bir çocuğun kilosunu kıyaslamamak lazım. E, Kısaca aldığı enerjiyi harcayamayan çocuk vücutta yağ biriktirir ve obez bir çocuk olur. Bunun da etkileri ileri yaşlarda da ortaya çıkacağı için çok önemli bir sorundur.
Evet, çok güzel bir yere değindiniz. Bence onun altını iyice iyice çizelim. E, obez çocuklarda yaşa göre ağırlıktan ziyade boya göre ağırlık persentillerinin incelenmesi çok çok önemli.
Evet.
Zaten bunu da çocuk hekimleri e, gayet güzel büyüme ve gelişmelerini inceliyorlar. Peki bu obez çocuklara yaklaşımımız nasıl olacak? E, ben bir beslenme uzmanı olarak e, şunu söyleyebilirim ki e, yetişkin bireye e, yaptırdığımız beslenme listeleri, uygulattırdığımız beslenme listelerini çocuklara yaptırmak o kadar da kolay olmuyor. Dolayısıyla ben e, çocuğa diyet yaptırmaktan ziyade çocuğun hareketini arttırmaktan yanayım.
Evet. Hı hı.
Çünkü burada bir enerji dengesi gerekiyor.
Hı hı.
Alınan enerjinin harcanan enerjiden daha düşük olması zaten bir negatif enerji dengesi yaratacaktır ve çocuğun hedef ağırlığa ulaşmasına zemin hazırlayacaktır. Dolayısıyla bu noktada çocuğun elbette ki sağlıklı beslenme alışkanlıkları kazandırılabilir. Ee, ama şu saatte şunu yiyeceksin, şu kadar yiyeceksin demek çok pratikte mümkün değil gibi görünüyor. O yüzden fiziksel aktivitesini arttırın. Arabanızı evin önüne park etmeyin de yan sokağa park edin, yürüyün. Asansöre binmeyin de merdiven çıkın ama tabii bunu çocuğunuzla siz de yapın, onu da teşvik edin.
Hı hı.
E, beslenmesinde değinecek olursak bir kere su tüketimi az olan çocuklar daha fazla yeme eğilimi olan çocuklardır.
Hı hı.
O yüzden su miktarları yetersiz olmamalı, bol bol su içmeliler. Çocukların hep e, hep şunu sorgularız: ne yiyor, ne yiyor? Aslında çocuklar yedikleri şeyden ziyade içtiklerinden kalori alıyorlar.
Hı hı.
O yüzden biraz ne içiyor ya da takılmak lazım. Hep şekerli, gazlı, asitli içecekler ve bu dışarıda satılan kahveler çok şekerli. Dolayısıyla yedikleri kadar içtiklerini de önemseyelim. Pişirme yöntemleri oldukça önemli ev içindeki. Kızartma, kavurmadan ziyade daha ızgara, fırında, işte haşlanmış, buharda pişirilmiş besinlerin tüketimi önemli. Gene çok aşırı şekerli, yağlı, çok kalorili, boş enerjili. Boş enerjiden kastım çocuk yüksek kalorili bir şeyi tüketip içinden besleyici öge olmayacağı şeyler, parantez içinde paketli gıdalar diyebiliriz belki.
Hı hı.
Bunların tüketimi sınırlandırılmalı. Zaten dört temel besin ögesinden hep bahsediyoruz. Hem tabağının içinde hem de gününün içinde bu dört temel besin ögesinden yeterince faydalanmalı. Zaten bunları Dikkat ettiğinde, değil mi? E, zaten burada verdiğimiz ö-, önerilerin hiçbir bireysel değil. E, hepsi genel beslenme önerisi. Genel olarak bunlara dikkat ettiklerinde obez çocukların da hedef ağırlıklarına yaklaşma hızı artacaktır diye düşünüyoruz.
Evet, çocuklarda büyükler gibi böyle katı e, diyetler uygulamak da pek doğru bir şey değil.
Doğru değil tabii, kesinlikle.
Sadece doğru beslenmeye yöneltmek lazım. Kilo alımını duraklatmak bile bir başarıdır.
Kesinlikle, kesinlikle. Aslında hayatın her alanında olduğu gibi bir şeyin azı da zarar, çoğu da zarar. Hep bir dengede kavuşmak gerekiyor. Ee, bu vücut ağırlığımızda da, okul çağı çocuklarında da ve tüm yaş gruplarında aynı şey geçerli. İştahsız çocuk da olsa, obez çocuğumuz da olsa yaklaşımlarımız doğru olsun ve hedef ağırlığımıza kavuşalım. Çocuklarımız daha sağlıklı bir büyüme ve gelişme çağı yaşasın.
Evet, çok doğru. <chuckles>
Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.